Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Arnavutluk, Türkiye'den sekiz milyon euro değerinde Bayraktar İHA ve SİHA satın alacak. yirmi iki Haziran'da değiştirilen hükümet bütçesi bu amaçla Savunma Bakanlığı'na ödenek ayırıyor. İçişleri Bakanı Bledar Çuçi, bu ayın başlarında şirket yetkilileriyle yaptığı görüşme ve fabrika ziyaretini gösteren bir video yayınladı. Geçen yıl Arnavutluk, bir Türk savunma firması olan Ulusal Savaş Teknolojileri Savunma Sistemleri Anonim Şirketleri tarafından geliştirilen bir anti-drone sisteminin ilk alıcısı olmuştu. Öte yandan Arnavutluk Parlamentosu tarafından yirmi üç Haziran'da yayınlanan belgede Türkiye'ye ayrılan bütçenin tutarı yayınlandı. Belgede, harcamalar ulusal güvenliğin artırılmasına yönelik önlemlerin alınması kapsamında değerlendirildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.